Burası da halk eğitimin bir sergisi. Bugün sergiye denk geldik.
Merhabalar, ben
Akşam yürüyüşümüzde ben de hemen çekmek istedim onları.
Halk Eğitim Müzik ve Piyano Kursları Sergisi. Şu an halihazırda devam eden on kursumuz bulunmaktadır.
Güzel işler çıkarmışlar ha kemerli bayanlar.
Kursumuzun amacı öğrencilerimize temel müzik bilgilerini aşılamak ve koku okumayı öğreterek aslında gönüllerine gelen bir eseri kendi kendilerini çalabilir hale gelmelerini sağlamaktır.
Gerçekten çok güzel işler çıkarmışlar. Yemek de yiyorlarmış.
Kol kursumuz yaklaşık doksan altı saatten oluşmaktadır.
Aa, çok güzel işler çıkarmışlar.
Bu kursu başarıyla tamamlayan ve devam etmek isteyen öğrencilerimiz için piyano başlangıç seviye, piyano orta seviye ve ileri seviye şeklinde devam eden kurslarımıza da kayıt yaptırarak piyano çalmalarını daha da geliştirebilirler.
Harika işler çıkarmışlar. Ay, hayalini kurduğum şey. Hayalini kurduğum şeyi yapmışlar. Çok güzel. Çok güzel gerçekten. Harika. Ay çok güzel. Divitin yelekler. Ben de hep bunlardan kendime dikmeyi hayal ediyorum. Elbet bir gün yaparım. Hayal kurmak da güzel. Ha, burada da bir ağabeyim var. Anam, anam, ablam. Fistanı kızıyla aynı fistan giymiş. İğne oyaları. Harika. Afiyet olsun. Çok güzel işler yapmışlar. Bakar mısın şu seccadeye? İğne oyası ve kaneviçe karışımı. Yok böyle bir şey daha. Yok böyle bir şey daha. Harikulade olmuş. Merhabalar. Sizin yaptıklarınız mı bunlar da? Çekebilir miyim? Bunları mı yaptınız?
Ben bunları yaptım.
Bu ne? Mutfak takımı. Ha, salon takımı.
Mutfak takımı.
Ha, bunlar mutfakta çok güzel olmuşlar ya. Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şu pano bile çok güzel.
Bunu da arkadaşımız yaptı.
Siz ev hanımı mısınız?
Ev hanımıyım.
Ama halk eğitime gidiyorsunuz. Çok güzel. Üretici olmak ne kadar güzel bir şey değil mi?
İlk senem gidiyorum. İlk defa yapıyorum.
Ya harikasınız. Gerçekten harikasınız. Ben bu videoyu YouTube kanalımda paylaşacağım. Ayferin günlükleri abone olun, kendiniz izleyin.
Ayfer'in günlükleri. Tamam.
Açın hemen abone olun, kendinizi izleyin.
Aşkım çiçeğim benim gel.
Harika işler ya. İşler gerçekten harika ya. Kaneviçe.
Güzel şeyler var.
Bir tarafta işlerini sergilemiş hanımlar. Açık alanda. Bir tarafta da yaptıklarını yiyorlar. Harika gerçekten. Ay ay ay, daha gerisi de varmış. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Aa, çok güzel ya, ne kadar güzel bir şey bakın. Şurası da deniz. Bu tarafta yaşayan hanımlar, insanlar e, şanslı bence.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz mi yaptınız?
Evet.
Çekiyorum ama.
Tabii tabii. Rica ederim.
Şey, bunlar süs kabağı mı?
Su kabağı.
Su kabağı. Hmm.
Eskiden içine su doldurup testi niyetine kullanılan kabaklar.
Ha, çok güzel, çok güzel. Ben bu videoları YouTube kanalımda yayınlayacağım.
Tabii.
Ee, Ayfer'in günlükleri YouTube'a abone olun, kendiniz izleyin.
Tamam. Özgür Kabaklar. Benim de Instagram hesabım.
Instagram Özgür Kabaklar.
Kabaklar.
Tamam, tamam.
Tohumlarımızdan alabilirsiniz.
Ney bunlar?
Hediyemizdir. Su kabaklarının tohumları.
Aa, <laughs> çok güzelmiş. Ne yapacağım ki?
Dikecek yeriniz varsa ata tohumlarıdır.
Ne kadar?
Bedava.
Öyle mi?
Annene getirsin birkaç tane bize.
E hadi alayım şunu hediye. Teşekkür ediyorum.
Götüreceğiniz arkadaşlarınız varsa daha fazla da alabilirsiniz. Sıkıntı değil.
Yok yok. Ay şu da çok güzel. Kuru ağaç işte. Bak nasıl değerlenince.
Bunlar yaloz.
Hmm.
Yaloz ağaçları sahilden topluyoruz.
Hmm, çok güzeller.
Mesela toplarken şunda bir timsah kafası gibi, ejderha kafası gibi gördüm.
Evet, evet.
Onu bu şekilde birleştirdik.
Gerçekten öyle. İşte hayal gücü.
Ördeğe benzeyenler var.
Ha.
Yılana
Rattan çalışmalar.
şurada değişik.
Evet, evet. Yılan kafası gibi, evet. Çok güzel.
Mesela
Şu çanlara bak. Sepet örme.
Bak Ayfer orada bir şey.
burada mesela ördek dediğim benzeyen.
Aa, inanmıyorum ne kadar.
Bunları birleştirerek, evet, bildiğimiz sahile vuran yaloz ağaçları oradan topladık.
Bunlar odun.
Bu orijinal kendi şeyi. Tabii bu dil ve dişi biz ekledik ama diğer kısımlar komple orijinal birleştirilmiş yaloz ağaçları.
Tabii. Yani hayal gücünüze hayranım.
Biz bunu görsek odun görürüz.
Teşekkür ederim.
Siz farklı bir şey görüyorsunuz.
Evet.
Gerçekten hay- hayranım hayal gücünüze. Ay lambalar da çok güzel. Lambalar da çok güzel gerçekten. Sepetleri diğer hanımlar yaptı.
Beraber yap.
Siz kursa mı kursa mı gidiyorsunuz?
Kabaklarda da arkadaşlarımızın emeği var. Efendim?
Kursa mı gittiniz siz de?
Evet, halk eğitimi kursunda
Aa, erkeklerin merak et saldığını ilk defa sizde duydum.
var. Nurettin abimiz var.
Aa, tebrik ederim sizi. Sepet ördünüz siz de. Harikasınız valla. Evet, evet. Çok güzel işler var ya. İnsan şaşırıyor hangi birini çekeceğini.
Şıralı'dan, Porto Ceneviz pansiyondan Kadir abimiz var. O da boş vakitlerinde geldi, değerlendirdi.
Hmm. Vallahi süper. Şunlar çok güzel olmuş. Çan gibi.
Canan hocamız
Elinize emeğinize sağlık hocam. Çekebilir miyim? Elinize emeğinize sağlık. Gerçekten işleriniz mükemmel olmuş.
Fergül hocamız teknoloji tasarım.
Merhaba hocamız. Ellerinize sağlık. Videoyu YouTube kanalımda yayınlayacağım. Abone olursanız kendinizi izlersiniz. Ayfer'in günlükleri. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ellerinize emeğinize sağlık. İyi akşamlar size. Şöyle bir çekeyim.